Öncelikle herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serüvenimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu Minecraft serüvenimizde arkadaşlar papağanlarımız var bizim. dört tane, bayağı güzel hepsi de. Şimdi ilk başta bir yemeğimizi yiyelim. Bu videomuz çok maceralı olacak arkadaşlar. Hızlıca yemeğimizi yiyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da elmaslarımız falan var. Hızlıca baltamızı alıp gidelim. Hemen karpuzlarımızı hızlı bir şekilde toplayalım. Karpuz önemli. Meyve besin toplamalıyız. Şuradan hızlıca şu karpuzları da alalım. Ne kadar karpuz varmış be. Ya arkadaşlar biz karpuzları toplarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi şu kuşlardan bakın iki tanesi omzumuzda. Aha. Tavukmuş. Tamam, tavuğa bir şey yapmayacağız. Yine hiç sıkıntı yok. Hızlıca gidelim biz bu ormanda. Şuradan şöyle şu ağaçlar da. Ağaçlar bu arada arkadaşlar yere bak. Bu kuş bizim mi? Evet bizimmiş. Yeni kuş zannettim. Evcilleştiririm dedim bir. Şuradan yavaş yavaş iniyoruz. Aa, kalkan yapalım biz ya. Bir kalkanımızı niye yapmadık? Bir anda biri saldırdığı an zorlamayalım diye diyorum arkadaşlar. Kalkanımızı hızlı bir şekilde yapalım. Şuradan da alalım. Kalkanımızı sol klikle birlikte alalım şöyle. Evet. Şimdi bu ormanda ya yavaş yürüyeceksin ya da dengeli yürüyeceksin. Çünkü her yerde sarmaşık var ve seni çekiyor böyle. Garip ama olsun. Şuralardan geçelim. Ağaçların üstünde geziyoruz ya. Biz neyiz? Şuradan dikkatli. Evet. Sarmaşıklar tutunmasak aşağı yamuluyorduk arkadaşlar. Şuradan hızlıca bir geçelim. Şu ormanı bir geçemedik ya. Olsun ama bir gezelim şöyle hızlı bir şekilde. Aha, burada bir tane maden gibi bir yer var. Ne var lan aşağıda? Çok değişik. Bir girelim bakalım mı ya? Bakacağız. Bakacağız. Ama şu anda sabah olduğu için zombiler yok. O yüzden biz arkadaşlar akşam olması... Aha, kedi. Yapar la bu. Evet. Şimdi şu sarmaşık alandan ilk önce çıkalım. Aha. Bir papağan daha bulduk. Masmavi bir papağan, bir de iki tane. Hızlıca evcilleştiriyoruz arkadaşlar. Aha, evcilleşti. Hop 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 hop. Oğlum bir dur, seni de evcilleştireceğiz.
Hadi. Yes, evcilleştirdi. Artık bir, iki, üç, dört ve altı tane papağanımız var arkadaşlar. Gerçekten de çok süper, altı tane papağan. Evet, şimdi nerelere gidiyoruz? Pandalar, aha panda var orada bir tane. Panda dedim, bambular var. Pandaların yanına gideriz. Şuradan hızlıca yüzelim arkadaşlar. Pandaların yanına gidelim. Aha da panda. Burada vardı sanki bir tane. Beşiktaşlı. Evet. Nerede? Hop. Evet, orada değil mi? Bakalım. Bu pandalar saldırıyor mu acaba bize? Bir tane vurayım mı? Dur. Şu karpuzu alalım. Besin önemli. Aldık. Panda değil miydi lan bu? Kummuş. Şuradan yavaş yavaş geçtik. Yaylalara açılamadık dümdüz. Evet. Şuradan hızlı bir şekilde. Bakalım neredeymiş? Aha, koyun var. Koyun öldürmeye de gerek yok. Çünkü bizi yatağımızı yaptığımız... Aha panda. Bir tane vursak ne yapacak acaba bize? Vurdum, dalıyor mu? Saldırıyor mu? O vuruyor vallahi. Papağanımızı mı öldürdük biz? Hayır. Gel sen. İki tane papağanımızı öldürdük yanlışlıkla. Hep senin yüzünden. Önüme... Ya oğlum, benim önümde niye geziyorsunuz siz arkadaşlar? Yeniden dörde düştü sayıları. Hayır ya. Lan leopar da bir tane kuşumuzu öldürmüş. Artık arkadaşlar bu serüvene son üç veya dört papağanla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu yerlerden bir geçsek sıkışıyoruz bir de arada bir. Bayağı güzel yerler. Aha, dediğim alanlara geldik şimdi. Aha, yanıyor bir şeyler. Anam, yakmışlar hep buraları. Kim yaktı? Aa, yanıyorum. Yemek ye çabuk. Yanıyorum, hayır. Hayır, yanıyorum, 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 yanıyorum. Ay, çabuk yemek ye, çabuk, çabuk. Son iki kalpte kaldı arkadaşlar. Tutuştuk, tutuştuk. O neydi daha demin? Bir daha ben bu yangınlara karışmayacağım. Vallahi ölüyordum asla. Hızlıca gidelim şöyle. Koşa koşa koşa. Evet. Zaten ya videonun yarısı gitti ormandan çıkmaya arkadaşlar. Ama hiç sıkıntı yok. Şuradan şöyle bir şekilde gidiyoruz. Akşam olsa daha iyi olurdu bence. Diyecektim ve yemeğimizin azaldığını gördük şu anda.
Hızlıca yiyelim yemeğimizi yani. Yemek yemezsek biliyorsunuz yoğurtladığımız. Aa, bizim bir papağanımız var. bir, iki, üç, dört, tamam. Bir anlık korktum. üç tane kaldı. Bayağı biz papağan mı öldürdük dedim. Aha, akşam oluyor şimdi. Neredeymiş bakalım o zombiler. Canımızı fullleyelim de arkadaşlar. Sonra laf dedik böyle de gitmeyelim hemen. Nerede zombiler? Canımız bir fullensin hızlı bir şekilde. Yavaş yavaş yürüyelim canımızın fullenmesi için. Evet, fulleniyor bakalım. Aha, doğmaya başlarlar şimdi spawnerlardan. Şöyle açık arazilerde bence daha çok olacağını düşünüyorum zombilerin. Bakalım. Aha, beyaz kurt var orada. Kurt evcilleştirmeyeceğim. Aha. Bir tane evcilleştirelim. Ne olur olmaz. Bir tane evcilleştirelim. Gelin oğlum. Sen, seni seçtim. Pikachu. Hadi. Hadi olmadı. Ne diyelim arkadaşlar. Nasibimizde yokmuş. Ama hiç sıkıntı. Lan atma balta. Aha, akşam oldu ya. Gelin lan. Nerede o zombiler? Kalkanımız da var oğlum. Siz kime artistlik yapıyorsunuz? Gelsinler. Bakalım. Aha. Şurada bir şey mi gördüm ben sanki? Evet. Bakalım. Daha doğmaya başlamadılar galiba. Doğsunlar, öyle bir zorlayacağız gibi gözüküyor. Evet. Hızlı bir şekilde şuradan. Aha, neredeler bakalım. Neredeler? Papağanlar kaçıyor. Herhalde zombilerin geleceğini onlar da duydu. Aha, iskelet var orada bir tane. Yanına yavaş yavaş gidelim. Aha, Enderman'ler. Aha, zombi geliyor. Gel lan. Gel, belanı benden bulacaksın. Gel. O zaman seni. Gel. Hop, bir tane vurdum ağzına. Geberdi. Enderman'e deneyelim bir tane. Vuralım. Ana, vurmamışız. Aa, vurduk. Vurmuşuz. Vurmuşuz. Çok az canımız kaldı. Aa, nerede bu? Vurma kalkana. Lan nerede bu? Kalkana. Lan oğlum öldük lan. Bu bize yapılır mı Enderman? Aha! Sandık var. Oo, çok iyi. Balta verdi bir tane. Tamam, hızlı bir şekilde baltayla şuradan gereken zombi vardı sanki. Şu baltayı hızlı bir şekilde alalım. Teşekkür ederim. Oğlum nereden geldi lan harbi bu sandık? Sandık verdi oyun bize. Çok iyi. Herhalde her öldüğümüzde sandık veriyor. Tamam.
Şuradan şu anda hala yiyeceklerimiz var. O Enderman'den yanına gidelim hızlı bir şekilde. Aha, Creeper var. Bak Creeper patlayacak. Hepsini öldüreceğim. Al. Üçlü Creeper mı? Yürü git, patla sen. Aha. Patlasın biriniz. Aha da hepinize bay bay. Arkadaşlar toplu katliam yaptık diyebiliriz. Bir Creeper'la kaç kişiyi avladık? Yani sayısı bilinmez bir Creeper'da. Hop sana vurduk, patlama. Hayır, yanımızda patlayacak. Değişik bu da. Aha da onu da aldık arkadaşlar. Aha şurada da vardı sanki. O ışık gelen yerden bir değişik bir his aldım. Bu baktım sandık var. Meşaleleri de alalım bari arkadaşlar. Gerekir gerekir. Al şu meşaleleri. Aldığımıza göre hızlıca şu meşaleleri de şuraya alalım. Şöyle koyak. Ama niye fırlattık? Şuraya koyalım. Şöyle bakalım. Var mı hiçbir hayvan? Aha Creeper var. Gel. Pat. Vurduk. Bir tane daha. Şimdi tamamen vuracağız ve geberdi. Bayağı barut yaptık şimdi. Bu ormanda akşam ya. Aa, bir tane daha bak. Lan Creeper yürü git. Creeper yürü git. Anam. Patladı la. Bak, Creeper patladı. Like. Oğlum bu yapılır mı lan hayvanlara? Hayvanlar da gitti onun yanında. Öldü. Şimdi şu elmamızı yiyelim hızlı bir şekilde. Yemeğimiz bitmesin. Ekmeği alalım hızlı bir şekilde. Bakalım başka bir yer. Aha. Orada okçu mu var? İskelet örn mü var bakalım. Evet orada. Hiç korkmaya gerek yok. Dal çabuk. Dal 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 dal. Lan oğlum yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git yürü yürü. Heh, bunu da avladık. Ama canımız çok azaldı lan. Arkadaşlar. Ne yapacağız böyle? Canımız gitti vallahi da billahi da. Bu şekilde baktık. Can vardı. Anam zombi. Zombi yürü git durmaz zaten. Tamam sen kaşındın. Aa, bir tane daha buradan G G oluyoruz. Tamam tamam. Aa, öldüğümüz yeri biliyorum. Hemen dibimizde. Aha lan ben nereye düştüm lan? Aa, zombiyle dalga geçmiş gibi olacak şimdi. Bekle, zombi peşimizden geliyor değil mi bizim? Şuradan zombiye bir görünelim hello diyerek. Bak burada creeper. Patla oğlum sen. Ha, patladı, bizi bir uçurdu şöyle. Şimdi bizim eşyalarımız burada arkadaşlar.
İlk eşyalarımız bayağı uzak bir yere düşmüştü. Nerede onlar? Zombi var bu eşyalarımızın yanında. Evet, şöyle biz gidiyoruz bayağı ama nerelere gittiğimizi hiç bilmiyoruz. Aha, zombi orada olduğuna göre şunlar full bizim. Al çabuk, al al al, aldık tamam. Balta kaçtı. La çabuk kaç. Çabuk kaç. Çabuk kaç. Çabuk kaç. Allah seni ne yapmasın. Köylü zombi de taktı peşimize ya. Yürü git oğlum. Evet. Şuradan baltayı alabilsek mi? Heh, aldık. Tamam. Şimdi nane yemedim onlar. Gelsin sırayla gelsin. Şu an bizi görmediler. Köy var galiba uzak yerlerde. Birazdan bakacağız. Aha, köylü zombi. Gel lan. Tamam, sen köylü zombisin. Seni pis fena döverim. Bak seni böyle sıkıştırıp döverim orada. Hızlı bir şekilde yiyeceğime çok ihtiyacım var. Yiyecek yemeliyiz. Yoksa zortlarız. Odunları bir çevirelim ya. Hızlıca al. Yap çabuk şunu. Of. Çabucak koy. Bayağı balta yapmalıyız. Yap üç tane. Toprağa geç. Yap bir tane daha. Lan oğlum kim bu lan? Ona göre döveceğim seni. Seni bulacağım oğlum. Bir tane vurduğu an gidiyoruz. O yüzden bize vurmamalı. Vurursa vallahi da gidiyor. Oğlum ben nereden başladım şuna ya? Heh. Şimdi vallahi da kaçmalıyız. Abi okçuya da çattık ya. Durmamalıyız yerimizde okçu. Çünkü sıktan gidiyoruz. Çabuk atla, çabuk atla. O adaya doğru yüzmeliyiz arkadaşlar. Orada değişik bir yer görüyorum. Hızlıca gidelim şöyle. Hadi bakalım. İnşallah deniz zombileriyle karşılaşmayız. Onlar çok bela. Hiç sevmiyorum onları. Evet, şuradan geliyoruz. Crafting table'ımız kaldı orada ya. Ben böyle şansım ya. Bakalım geliyorlar mı? Yok. Orada birileri var. Şu karaya çıkacağım. Orada yemek yeriz. Can doldururuz belki arkadaşlar. Sabah oluyor. Öyle bir değişik bir kafa yaşadık ki daha demin arkadaşlar. Bir crafting table daha yapmalıyız hızlı bir şekilde. Ee, ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey. Çabuk yap. Evet. Aldık. Abi baltalardan başka bir şey yapamıyoruz. Tamam, hiç sıkıntı yok. Sadece can doldurmamız gerekiyor bizim. Çürük et de yok. Çabuk bir tane bakır tekne bulmalıyız. Burada nereymiş böyle? Büyük toprak arazisi vardır diye geldik. Hiçbir şey yok.
Evet bakalım. Şimdi yanacak arkadaşlar bunlar. Ben de bunlarla alay eder gibi yanlarına gidip az canı varken dayaklayacağım. Patakinyo yapacağım. Gel gel zombicik gel. Gel. Gelin siz. Sizin ağzınıza ağzınıza vuracağım. En sevmediğim hayvan. Yüzemiyor la bunlar. Hareket yapıyorlar. Hızlıca şuradaki adaya gidelim arkadaşlar. Belki yemek, yiyecek falan vesaire bir şeyler buluruz. Aha yanıyorlar. Aha da gitti. Bakalım. Şu yukarıya şöyle çıkalım. Gel gel. Sen yanıyorsun değil mi? Ağzını vurdum. Alalım etini. Maalesef bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Abi ok ağacın altına donmuş. Ben böyle işim var ya. Koyunu öldürelim hiç zehirli et yiyeceğimize. Alalım şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Zombi eti yersek çünkü zehirleneceğiz arkadaşlar. At şunu şöyle. Alalım şunu. Yiyelim çabuk. Tamam. Hiçbir şeye etki etmediği söylenebilir yani. Şimdi biz bu Enderman'e sataşarak kendimizi batırmıştık, öldürmüştük. Şimdi kendimizi arayıp bulmaya çalışalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet şöyle. Böyle koşuyoruz buralarda ama canımız çok az. Her an bir şey biri bize dalsa biz bir bok yapamayacağız arkadaşlar. Şu an tavuk avlayalım sürekli. Hat bay bay. Zaten papağanlarımızı da kaybettik değil mi? Evet. Bir kere öldüğümüz an arkadaşlar evcil hayvanlarınızı kaybediyorsunuz. Bu böyle bir şey. Şunu da alalım. Tavuk etini çok atma. Baltasını atıyor psikopat. Ne attık biz? Ne attık? Hiç anlam veremedim valla. Hiç sıkıntısı da yok. Ye şu etleri çabucak. Tamam. Tavuk eti atıyormuşuz meğersem deminden beri. Evet şuradan koşalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Aa, yürüyorduk az kalsın. Şuradan bir köy bulsak ne iyi olacak var ya. Evet. Şuraya doğru bir gidelim. Bir gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda da böyle size güzel bir Minecraft serüvenimizden harita yaptık. Yani bayağı da o Enderman'e keşke saldırmasaydık. Elmas dolu şeyimiz gitti ama hiç sıkıntısı yok arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.